Gıdı lipoliz ikinci dozumuzu yaptırıyoruz. Bakın ne güzel burada gıdımı göstermişim. Oy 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 gerdana bak gerdana. <laughs> Bayağı da gıdıklısınız hanımefendi. Burada tutmuşum, gösteriyorum. Bak ele geliyor. Bence çok tatlı. Hep onlar emek. Ama gıdı yaşlı gösteriyor. Hoş değil. Burada hangi marka kullanmış onu gösterdi.
Asla reklam değildir.
Öncekini de çekip paylaşmıştım. Bu da ikinci doz, bunu da paylaşıyorum. Böyle kalemi çiziyor, bölgelere ayırıyor. Onları böyle kutucukları da çiziyor. Hepsinin ortasına iğneyi vuruyor. Bakın burada da görünüyor. Yine göstermişim. Uyuşturucu sıkmadı. Dedim ki dayanamam. Hemen bir uyuşturucu. Sonra biraz bekledik. Burada zaten görülüyor hangi bölgeye yaptı. Bazı noktalarda doğru hissedebiliyorsun ama çoğunlukla yani acı hissetmiyorsun. Yani gerçekten acımıyor. Sadece o iğnenin verdiği bir rahatsızlığı böyle anlayabiliyorsun yani. Ne diyeyim şimdi? Korkmayın, yaptırabilirsiniz. Sadece sonucunu çok derecede merak ediyorum. Burada enjekte ettiği ürün bizim su yoluyla oradaki yağı sanırım atmamız içinde. Tam olarak hatırlamıyorum. Yağın çözülmesini sağlayarak idrar yoluyla da atıyor olabiliriz. Şu an ondan da emin değilim. Çünkü üç saatlik uykuyla bu işleme gittim. Burada da gözüme girecek diye çok korkmuştum. Çünkü Instagram'da böyle bir video daha önce gördüm. Cool. Gerçekten çok ürkütücü. Burada kenarlara da vuruyor. Sonra zaten diğer tarafa geçip diğer yanında tamamladıktan sonra alt kısma full olarak enjeksiyon başlıyor. Nedense yüzün bir yarısı diğer yarısına oranla daha çok acı hissediyor. Gerçekten çok şaşırdığım bir şeydi. Dudakta da öyle. Botoks da öyle mi bilmiyorum. Daha henüz botoks yaptırmadım. Ama masseter botoksunu düşünüyorum. Onu sordum. Sadece işte bu gülme kayması olsun. Böyle iskelet görünümü olur mu olmaz mı? Ondan yana biraz korkum var. Ama kesinlikle düşünüyorum. Burada ablayla çok güzel muhabbet ediyoruz. Çok tatlı gerçekten de. Böyle cildi falan parıl parıl ve hayatı boyunca sigara içmemiş. Orada da ben bayağı şaşırdım. Hiç mi içmedin falan yapıyorum yani. Burada artık alt kısımlara geldik, tutuyoruz ve sonunda bitti. Bu defa öncekine oranla neredeyse kanamadı. Bak enjeksiyon izlerine bak. Oh my god. Mutlu J P İnşallah kedisi de mutlu olacak. Amin. Teşekkür ederim.